Merhaba, ismim Muhammed. Sudanlıyım, Sudan'dan geliyorum. Müslümanlar neden birlik olamıyor?
Canımın içi imanları zayıf ve Müslüman olmaktan birçoğu utanıyor. Çünkü Müslümanlık demek adam dövmek demek. Sakalını kesen öldürülüyor. Apartmanlar işte izbe yerlerinde yaşanır biliyor. Kadın aşağılanır. Yani çile, azap, bela gibi gösteriliyor. O yüzden kendilerine saygıları pek yok birçoğunun. İslam aleminde birleşmesini istemiyorlar. Bunun dünyaya kötülük olacağını düşünüyorlar. Halbuki Kur'an Müslümanlığı cennettir. Cennetin diğer adı adeta. Onu akledemedikleri için bir facia gibi görüyorlar. Yani biz her şeye müstahakız havasındalar aslında. Öldürülmeyi de normal görüyorlar aslında. Yani gayet normal. Birbirlerinin öldürülmesini normal görüyorlar. Ses çıkarmıyorlar çünkü. Mesela Avrupa'da olsa yer yerinden oynar böyle. Bir 10 kişi bile vefat etse yeri göğü birbirine katarlar. Burada böyle bir şey yok. Her gün Müslümanlar Suriye'de yüzer yüzer, biner biner, Irak'ta da şehit ediliyor. Mesela Afganistan'da hiç duyuyor musunuz? Artık insanların öldürülmesi çok sıradan bir konu olarak değerlendiriliyor. Yani günde 50-100 kişinin öldürülmesi zaten ölür zaten, ne var bunda diyorlar yani bu. Basına yansıyacak konu olarak görmüyorlar artık.
Evet.
Mesela bombalar patlıyor, insanlar makine tüfekle taranıyor falan. Çok sıradan görünüyor. Pakistan'da falan da öyle. Bangladeş'te de öyle. Yok öyle bir şey diyor adamlar. Yani zaten bunlar öldürülür yani. Bunda bir şey yok. Fakat işin acayip bir yanı ve acı yanı da Müslümanlar da buna ikna olmuş birçoğu. Halbuki hepsi bir araya gelse, toplantı yapsa liderler, biz birleştik dese bitti. O kadar. Sırf bunu sözlü söylemeleri yeter. Başka bir şeye gerek yok.